Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınıyla birlikte ev tercihlerimiz de değişti. Koronavirüsten önce daha merkezi, şehir içine yakın bir ilçeler tercih edilirken koronavirüs salgınıyla birlikte doğayla iç içe, izole ve sakin ilçelere ilgi arttı. İstanbul'un sakin ilçelerinde yaşanan bu talep artışı da hem kiralık hem de satılık ev fiyatlarına yansıdı. 17 yıldır emlak sektörünün içerisinde yer alan Koç Gayrimenkul sahibi Kahraman Koç ile bu piyasada merak edilen tüm soruları sorduk. Şimdi sizleri Kahraman Bey ile çektiğimiz röportaj için baş başa bırakıyoruz.
Kahraman Koç, Şile Koç Emlak sahibiyim. Yaklaşık 2004 yılından beri bu sektörde hizmet veriyoruz. Şile özeli ağırlıklı olmak üzere İstanbul'un Anadolu yakasında hizmet vermeye çalışıyoruz. Şimdi emlakçı olmanız için normalde bu Avrupa standartları ile Türkiye standartları arasında çok ciddi fark var. Yani Türkiye'de emlakçı olmanız için vergi dairesine kaydınızı yaptırıp emlak üzerinden bir dükkan açabilirsiniz ve bu şekilde yürüyebilirsiniz. Fakat tabii bu sistemin çok yanlış olduğunun en büyük göstergelerinden bir tanesi. Bunun sebebini de şöyle kısaca açıklayayım. Bugün bakkallar, kuaförler, kasaplar, herkes camına bir ilan asıp satılık ev, kiralık daire, satılık arsa gibi yollar izleyerek esasında bir nevi emlakçılık yapıyor diyebiliriz. Bu Türkiye'deki sistemin ne kadar yanlış olduğunun en büyük göstergesi ve bunu bir sisteme oturtulması gerekiyor. Emlakçılıkla ilgili belgeler, sınavlar vesaire birçok şey yapıldı. Biz bu belgeleri ve sınavlara girerek belgelerimizi aldık. Fakat herhangi bir bu belgeleri almamıza rağmen, çok ciddi paralar da ödememize rağmen herhangi bir ayrıcalıklı olduğumuzu hiçbir zaman hissedemiyoruz. Bugün bir avukat nasıl tapu dairesine girip evrakları inceleme yetkisine sahipse biz de emlakçılar olarak, en azından belge sahibi emlakçılar olarak bu hakları sahip olmamız gerekiyor ki hem vatandaşa vermiş olduğumuz hizmet tam anlamıyla olsun hem de biz yaptığımız işi, ödediğimiz verginin hakkını veriyor pozisyonda olalım. Türkiye'deki emlak sektörünün başlıca sorunları, Türkiye'de çok krizlere maruz kalıyoruz. Krizler bazı insanlar için fırsata dönüşse de bazı insanlar için çok acı reçeteler çıkabiliyor. Başlıca sorunları, fiyat politikalarını belirleyecek bir kurum yok. Yani serbest piyasa diyoruz. Herkes kendi kafasına göre bir fiyat belirleyebiliyor. Özellikle son yaşadığımız bu dolar artışı çıkışından bir anda evler, arabalar iki katına çıktı. Devletin verilmiş olduğu yılbaşı itibariyle %20'lik kira artışı kimse tarafından dikkate alınmıyor. %50'ye kadar çıkıyor. Yani başıboşluk şu andaki emlak sektöründeki en büyük sıkıntılardan biri diyebiliriz.
Çünkü Şile'de villalarda 6,5 metreden daha yüksek olmuyor. Apartman yok Şile'de. İnsanlar da İstanbul'un o keşmekeşinden bizim tabiri caizse ayağını toprağa basma hissiyatı çok fazla doğdu. Ve 17-16 milyonluk bir şehrin yanında 35 bin nüfuslu bir kentiz biz ve 720 kilometre kare içerisinde 62 tane mahallesi olan çok büyük bir coğrafyayız. Pandemi insanların nefes alma hissiyatını çok fazla üst düzeye çıkarttı ve dolayısıyla toprağımız fazla olduğu için, villa düzeninde Şile'de evler olduğu için, merkezdekileri çok saymıyorum ama özellikle köy taraflarında, gerçi onlar da mahalle oldu, büyük şehre bağlandır, köy diye bir tabir kalmadı. O yüzden insanlar bu tarafa revaç gösterdiler diyebiliriz. Fiyat artışlarına rağmen hala talep var. Ben bunu şöyle nitelendiriyorum. Boğaz'da villalar var. Yalılar var daha doğrusu, villa demeyeyim, yalılar var. Ve biraz önce Şile'mizdeki imar problemleriyle ilgili sıkıntı olduğu için alınabilecek çok fazla kupon diye tabir ettiğimiz yer yok. Yani bugün Boğaz'daki bir yalı değeri 10 milyon dolar olsun. Bir tane yalı boşa çıktığı zaman o insan oraya 20 milyon dolar da isteyebilir. Parası olan o yalıda oturmak istiyorsa onu alacak. İstanbul'da deniz gören bir yerin fiyatları milyonlarla ölçülüyor. Şu andaki buradaki rakamlar yüz binlerle ölçülürken İstanbul'daki bugüne kadar Şile'den haberdar olmayan, bu cümleyi yanlış kullanmadım, İstanbul'da Şile'den haberdar olmayan insanlar bu tarafa gelmeye başladı ve denizi görüp de biz İstanbul'da bu kadar para veriyoruz, şimdi bunu bu rakamı alabiliyoruz deyip tamamıyla üşüşme pozisyonu oldu. <laughs> Şile'deki bu artışa Şileliler yabancıyı sever. Biz kendi içimizde anlaşamayan bir milletiz esasında. Dışarıdan gelen insanlara her zaman ilgi göstermişizdir. Tabii fiyatlar yükseldikçe, rakamlar yükseldikçe gelen insan kitlesinde de belirli bir düzenin üstündeki insanlar gelmeye başlıyor. Tabii her ne kadar şey olmasa da kendilerini çok gün yüzüne çıkartmasalar da artık bugün bir arsa bir ev sahibi olmak için normal bir memur maaşlı bir insanın alamayacağı şeyler bunlar. Bu saatten sonra kimse kimseyi kandırmasın. Bugün bir ev milyondan başlıyor. Bir araba 500 binden başlıyor. Kaç para maaş alacak da kaç para biriktirecek de insanlar bu mallara sahip olacak. O yüzden Şileliler zaten merkez nüfusumuz 10-12 bin civarında. Gelenler de yavaş yavaş köylere doğru kaydığı için esasında merkezde çok büyük bir yoğunluk durumu söz konusu değil. Çok fazla imar problemleriyle ilgili de her tarafa inşaat yapılma durumu da söz konusu değil. Daha gelenlerin durumları Şile'ye yansımamış durumda diyelim.
Türkler dışında, bakın ben 1977 doğumluyum. 1900 yani şeye giderken, ortaokul 1'e giderken, hazırlık okurken o zaman tabii daha yeni yeni İngilizce öğreniyoruz. Benim rahmetli büyük babam her gün bir yabancıyı bulur, oğlum bununla konuş derdi. Onun için bütün yabancılar İngilizce biliyor olması gerekirdi. Yani İngiliz, Fransız, İtalyan, Japon. Ve ben burada o yabancıları çok görürdüm. Son 10 yıldır Şile'de yabancı yok. Yani İstanbul'un diğer yerlerinde durum nedir bilmiyorum ama özellikle Şile'nin turizmine ihanet edildiğine inanan bir emlakçı olarak kullanıyorum bu kelimelerimi. Yabancılar maalesef Şile'mize gelmiyorlar.